Tüm İstanbullular, belki de İstanbul'u seven herkes bunu bilir. Yahya Kemal çok ünlü şairimiz ve kendisi der ki, sana dün bir tepeden baktım aziz İstanbul, görmedim, gezmedim, görmediğim, sevmediğim hiçbir yer. Ve bunun için aslında İstanbul'un bir tepesine çıkmaya gerek yok. Vapurun penceresinden İstanbul'a bakıp da İstanbul'u sevmemek gerçekten mümkün değil.
Eğer denizi su olarak düşünürseniz ve suyun tarihine bakarsanız e, mitolojiden bu yana suya atfedilen şeylerin her zaman pozitif olduğunu göreceksinizdir.
Mirrors of the heart.
İnzivaya çekilen şairlerin genellikle deniz kenarı, hatta yüksek yamaçlardaki deniz kenarlarını tercih etmesinin en büyük sebebi suya karşı olan insanın pozitif yaklaşımıdır diye düşünüyorum ve e, İstanbul'da şu denizi hayatın içerisinde bu denli yaşıyor olmak bence e, inanılmaz, inanılmaz büyük bir güzelliktir. E, hatta hatırlayacaksınızdır, yaklaşık altı yıl önce, altı ya da yedi yıl önce e, vapurların değişmesi söz konusuydu. Ancak İstanbullular bir kez daha söylediler ki vapurları biz vermeyeceğiz, vapurlarımızı değiştirmeyin, vapurlarımızı koruyun, biz eski olmasına rağmen vapurlarımızı çok seviyoruz dediler ve bunun altında yatan bence çok fazla sebep var. E, bu sebebin en büyüklerinden bir tanesi de elbette ki vapurların hayatımıza ve e, vapurların İstanbul'a kattığı o güzelliktir.
Benim için vapur aslında insanların bir araya geldiği bir sosyal paylaşım platformu. Çünkü baktığınız zaman bir otobüs olsun, tramvay olsun ya da başka toplu taşıma araçları olsun, bunlarda aslında hiçbirinde vapurdaki paylaşım söz konusu değil. Çünkü vapurda karşınıza birisi oturuyor, karşı, belki onun gazetesini kaçamak okuyorsunuz, belki karşıdaki hanımefendiye bakıyorsunuz, beyefendiye bakıyorsunuz, içtiği çaya bakıyorsunuz, yediğine bakıyorsunuz. Aynı zamanda gözlerinizi dinlendirebilirsiniz ve bunların hiçbiri toplu taşıma araçlarında yok. Ve baktığımız zaman vapur gerçekten de İstanbul için çok önemli bir e, araç ve insanların bir araya gelme mekanı.
İstanbul'daki e, vapurlara toplu taşıma aracı muamelesi yapmak ya da ekonomik olarak kıyaslamalara girmek diğer toplu taşıma araçlarıyla bence İstanbul'a büyük bir ihanet olduğunu düşünüyorum. E, çünkü vapurların içerisine girerseniz şayet e, vapurların büyük bir özgürlük alanı olduğunu görebilirsiniz. İnsanların bazıları cam kenarında oturmayı tercih eder, bazıları çayını alıp kahvaltısını vapurda yapmak için özellikle sabah aç gelir. E, bazıları akşam dönüşünde e, arka vapurun kıç kısmında arkada alt katta olmayı tercih ederken bazıları üst kat terası tercih eder. Bunların her birinin aslında duygusal anlamda bir açıklaması vardır. O insanların hayatına dair, o insanların duygularına dair. Gençler ayaklarını uzatıp kenarda oturup gençliklerini ifade ediyorken e, aynı zamanda baktığınız zaman denize nazır, denize nazır olarak kendinize yarım saat armağan ediyorsunuzdur ve e, İstanbul'da kendinizle baş başa kalmanın en güzel en güzel yarım saati vapurlardır diye düşünüyorum.
Vapurların aslında bence İstanbul için çok simgesel bir önemi var. Çünkü onlar Boğaz'ın bence incileri ve süsleri. Yani bir Boğaz'ı vapursuz düşünmek mümkün değil benim için. Çünkü karşıdan karşıya, Üsküdar'dan Beşiktaş'a geçecek, Kadıköy'den Karaköy'e geçecek. Ve bunların hepsi aslında Boğaz'ın bütün hareketliliğini, canlılığını bana yansıtan şeyler. İstanbul'un şehir olarak simgesel anlamda vapurlara bu yüzden ihtiyacı var. O vapurların kalktığını düşünün, Boğaz'ın o boş, sakin, sessiz yapısından kim ne zevk alabilir? O yüzden o, o incilerin bir kolye gibi dizilebilmesi vapurların varlığıyla oluyor.
Ve İstanbul aslında baktığımız zaman iki tane yarımadanın birleşiminden oluşan bir kent. Yani üç tarafı sularla çevrili. Bizans'tan biliyorsunuz zaten Körler Ülkesi'nin karşısında kurulmuş bir kültürden geliyoruz. Ki böylesine suyla zenginleşmiş bir şehrin içinde vapur bence bütün bu zenginliğin en canlı anlamda yaşanabildiği, gerçekten tanık olunabildiği ender ortamlardan bir tanesi. Ve vapura bindiğin zaman zaten o zenginliğin, o imparatorluktan gelen şerefin, şanın ve bütün o geçmişin vakarının hissedildiği ender ortamlar.
Bence vapurların farklı bulunmasından ziyade vapurların eşsiz bulunması söz konusu İstanbul'da. Çünkü e, hatta ben belki de sırf bu yüzden ya da İstanbul'daki denizin e, İstanbul hayatına verdiği anlamdan dolayı e, hep denize yakın yerlerde oturmaya gayret ediyorum ve şu anda Kuzguncuk'ta bu yüzden oturuyor, oturuyorum. E, işim Avrupa yakasında olmasına rağmen e, Kuzguncuk'ta kalmayı tercih ettim. Çünkü denize yakın bir semt ve e, oldukça denizle iç içe yaşayan bir semt ki İstanbul'da bence bunun çok büyük bir önemi var ve bu noktada da vapurlar hayatınızın değişmez bir parçası oluyor ve e, bu da bence oldukça önemli. Şöyle ki mesela e, akşam telaşında evinize giderken vapur havasını almak, vapurla beraber evinize dönmek, e, artık dilediğinizce vapurda e, özgürce kendinizi kendinizi ifade edebilmek bence çok anlamlı bir şey. Çünkü e, sabah işe giderken vapurda olmak bambaşka bir duyguyken e, akşam dönüşte vapurda olmak bambaşka bir duygu. E, keza yazın vapurda olmakla kışın vapurda olmak da birbirinden bambaşka duygular. Bahsettiğim gibi İstanbul'a ilk geldiğim zamanlarda denize yakın bir yerde yaşama fırsatı bulmuştum ve bunun büyük bir avantajı vardı. İstanbul'u ilk gelen birisi olarak tanımak, İstanbul'u daha da sevmek ve İstanbul'a karşı heyecanlarınızın giderek artması açısından e, denizin muazzam bir güzelliği vardır ve şöyle ki örnek olarak vermek gerekirse Kadıköy'de oturduğum zaman dönemde denize dik bir evde oturuyorduk. Denize dik açılıydı ve e, pencereden kafanızı çıkartıp denize doğru baktığınız zaman denizi görebiliyordunuz daracık bir sokaktan. Hatta vapurun sesini duyduğunuz zaman evet ya İstanbul'dayım hissini çok güzel alabiliyordunuz.
İş yorgunluğunuzu o denizin kenarında geçirdiğiniz bir iki dakikalık, belki de eğer sigara kullanıyorsanız bir sigara molasında eve her zaman aynı keyifle gidiyorsunuz. Gününüz ne olursa olsun.